Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber karne günü özel video çekeceğim. Bugün baldi oynayacağız. Ve şu anda ilk defa oynayacağım. Sabırsızlanıyorum, oynuyorum da şu an. Bunun benzeri İrem Hoca'nın matematik dersi oynamıştım ama videosunu yüklememiştim. Kaldırmıştı, yasaklanmıştı. YouTube ihlal gerekçesiyle ihlal yememek için yüklemedim. Kanalımın logosunu da değiştirmeyi düşünüyorum yalnız arkadaşlar. Gülen Barbar koyacağım da bayağı bir oynayacağız. İlk defa oynayacağım için merak ettim böyle bir.
Minus, I can't believe it. You're in. Uh-huh. You got it.
Birazcık özellik. Tamam yeter. Oyun az çok tanıyorum. Böyle zor bas hiçbir işe yaramayan hoca hoca. Şilerci de Nokia var. İlk elli kuruşlar. Defteri almaya giderim. Bir erken aldık arkadaşlar. İşim vardı ve baldi burada. Birazcık özellik yeterli. Ha böyle oyunlar biliyorsam kapıyı açınca size duyuyor. Oh neymiş arkadaş, Backrooms değil o. Yani Backrooms'a benziyor yani. Ya oyunda oynanan Backrooms'u yani aynı. Backrooms'un orijinali midir bilmiyorum ama. Bu defter benim ilkokul defterime benziyor şaka maka bir yana. Hadi başlayacağım, hadi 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 hadi. Çünkü notebook. Müptezel kel bacak geliyor. Çağırmaz. Dur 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 dur. Oğlum dur, çok yanlış yaptım.
Sweep, sweep. Çok durmaz yakalanırız.
I am coming, ready or not, here I come. I hug people for all eternity.
Ben öyle böyle korkurum uçaran. İyi zaten ha.
I have lost you. I don't like that.
Para verin sodayı aldık. Sıçtık. İyi sıçmamışız. Kel bacak neredeyse şu anda.
Defter yakın çünkü sonradan gidiyorum. Ananı avradını. Sivit diye bizi yakalattı ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Aldık mı jumpscare çıkmıyor bunlar, bu gene iyi.
That's me.
Oyun sarıyor biraz aslında böyle iyi oynarsanız. Yoksa iyi değil. Aslında Baldi kötü bir öğretmen değil. Bunun da bir hikayesi de var.
Oh, welcome to my schoolhouse.
Biraz okulda dolaşacak. Bakın buraya geldiğimizde şey diyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Biz hemen geçineceğiz hocam. Neyse arkadaşlar, hepinize hepinize bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.